Evet, merhaba. Sağlık ve Yaşam programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Özel Ata Sağlık Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Safiye Yılmaz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet hocam, gelişen teknoloji sağlıkta her zaman hastaların yararına olmaya devam ediyor. Bugün sizinle lazeri konuşacağız. Öncelikle lazer ameliyatı nasıl yapılıyor? Anlatabilir misiniz?
Lazer aslında halk arasında bilinen adıyla göz çizme. İşte şimdi lazerle göz çizme deniyor. Burada prensip hastayı gözlükten ya da kontak lensten kurtarmak. Bir bakıma kozmetik bir ameliyat. Gözün kornea tabakası dediğimiz üst tabaka, saat camı gibi saydam olan tabakaya uygulanıyor bu ameliyat. Bir kapakçık kaldırılıyor ve alt bölgeye uygulanıyor. Bu kapakçık kaldırma işlemi cihazla da yapılabilir. Tamamen mekanik olarak bizim de yaptığımız bir işlem olabiliyor. Bu tekniğe göre değişen bir ameliyat. Gelinen son teknolojide artık numaraların çok hassas ölçümleri, gözün kalınlığına göre bir takım belirlenen kriterler ve cihazlara ekstra yüklenen bilgisayar programlarıyla ameliyatın en iyi düzeyde yapılması sağlanıyor.
Evet, peki hangi gruptaki hastalar lazer için uygun ve yaş, hangi yaşlar?
Evet, şimdi 18 yaştır kriter aslında ama genel olarak biz 20-22 yaşları bekliyoruz. Çünkü o yaşlara kadar ilerleme bekleniyor numaralarda. Dediğim gibi bu gözlükten kurtulmak için aslında yapılan bir ameliyat. Bu nedenle gözlük takmayı sevmeyen ya da kontak lens artık takamayan, belli bir dönem sonra çünkü kontak lens intoleransı dediğimiz bir olay gelişiyor. Bu hastalarda bu ameliyatı uyguluyoruz. Her isteyen hastaya uygulanmıyor yazık ki. Evet, öncelikle tek kriterimiz istek. Sonrasında ise hastanın gözünün uygun olup olmadığını incelememiz gerekiyor. Bunda bir takım testler yapıyoruz. Bazı hastalıklar engel, keratokonus gibi. Bunların olup olmadığını test ediyoruz. Hastanın numarasının en az 2-3 yıldır stabil kalması, yani aynı numarada olması önemli. Ayrıca en önemli kriterlerimizden biri de bu bahsettiğim kornea tabakasının kalınlığı. Çünkü bu ameliyatta adeta bir tıraşlama işlemi yapılıyor. Ve bize kalacak, yani hastanın bundan sonraki ömrünü devam ettireceği o korneanın onun için yeterli olması gerekli. Belli bir seviyenin altına inemeyiz. Tıraşladıktan sonra hastaya kalacak kornea kalınlığı yeterli olmalı. O yüzden kornea kalınlığı da önemli bir kriter. İşte göz kuruluğu gibi, hamilelik gibi bir takım engel olan durumlar var. Ama bunların hepsi dediğim gibi belli testlerden geçirilerek karar veriliyor. En önemli şey hastanın kendi isteğiyle gelmiş olması.
Evet, lazer çeşitleri neler hocam ve hastaya göre bu farklı lazerleri uyguluyor muyuz?
Evet, mesela ince kornealarda az önce bahsettim, cihazla da kaldırabiliyoruz o kapakçığı ya da biz kendimiz kaldırabiliyoruz dedim. Mekanik olarak kazıyoruz.
Bunlar teknikler aslında. Hastanın gözlük numarası ya da işte kornea kalınlığına göre bizim karar verdiğimiz yöntemler bunlar. Mesela çok ince kaldırmamız gereken gözler olabiliyor. Korneası çok ince ve çok ince kapakçık kaldırılması gerekli bu gözlerde. O zaman biz aletin yaptığı kalın olacağına inanıyorsak, çünkü onda bir sınırı var alette yapabileceğimiz, biz mekanik olarak kaldırıyoruz. İşte bu bizim PRK dediğimiz teknik. Lasik dediğimiz teknikte cihazla kaldırılma var. Bunun da yine iki ayrı yöntemi var. Birincisi bıçakla kesilerek o kapakçık kaldırılabiliyor ya da yine lazerle kesiliyor ki en güvenlisi o. Çünkü burada kaldıracağınız kapakçık belli bir mikronda olmak durumunda. Daha önceleri biz bunu bıçakla yapıyorduk ama bıçakla 120 mikron hedeflerken 160 mikron kesildiği olabiliyordu ve bunun ne kadar kesildiği çok önemli. Şimdi lazerle 120 mikron hedefliyorsak 120 mikron kesiliyor. O yüzden lazerle, az önce de aslında sorduğunuz hani gelinen teknolojiler, femtosaniye dediğimiz özel lazer sistemleriyle bu kapakçığın kaldırılma tekniği işin içine eklenmiş oldu. Lazer derken aslında hastaların biraz kafası da karışabiliyor. İki ayrı lazer var. Bir tanesi femtosaniye lazer, o kapakçığı kaldırmak için kullandığımız. Bir ikincisi de numarayı sıfırlamak için kullandığımız excimer lazer. Excimer lazer tüm dünyada işte uzun yıllardır kullanılıyor, en az 20-30 yıldır. Ve elbette onunla ilgili de teknolojik gelişmeler oldu ama femtosaniye lazer bu ameliyatlarda gelinen son nokta.
Evet. Hocam şimdi biz tabii bu programı daha önceden duyurduk. Hastalardan gelen soruları da size iletmek istiyorum. Göz değerlerim düşük, lazer olabilir miyim diye bir soru gelmiş. Yine hemen ekleyeyim. Astigmat lazerle kayboluyor mu? Bu doğru mu? Bir de göz kuruluğu yapar mı operasyondan sonra?
Göz kuruluğu, <laughs> sondan başlayayım. Göz kuruluğu hem ameliyat öncesi hem ameliyat sonrası aslında sıkıntılı bir durum. Ameliyat öncesi ciddi bir göz kuruluğumuz varsa yapmıyoruz. Ameliyat sonrası hemen hemen her hastada göz kuruluğu gelişiyor. Bunun da sebebi size az önce anlattım, bir kapakçık kaldırıyoruz ve lazer işlemini o aradaki dokuya yapıyoruz. Bu kapakçığı kaldırırken göz kuruluğuna sebep olacak bir takım oradan geçen görme sinirlerini de kesmiş oluyoruz. Biz bunu kestik, aslında hastaya bir zarar mı verdik? Hayır, kendi kendine yenilenen bir süreç bu. Ve bu süreçte hastada göz kuruluğu gelişebiliyor. Çünkü oradaki sinirler bizim gözümüzün kurumaması için sürekli uyarı yollayan sinirler. Biz onları bir bakıma kestik. O uyarıyı da kestik. Yani göz kuruluğu olduğunu göz farkında değil. Uyarı yollayıp gözümüzün yeniden yeşerması, işte ıslanmasını sağlayamıyor yeterli olarak. Biz bunu dıştan takviye ediyoruz. Bu yeniden kendini yenilesiye kadar kendini yenileyebilen bir doku. O sinirler de kendini yenileyebiliyor. O yüzden biz hastaya bir zarar vermiş olmuyoruz. Astigmat düzelir mi? Evet düzelir ama belli numaralara kadar. 3 ila 6 dioptri arası deniyor. Bizim son cihazımızla artık 6 dioptri çok rahatlıkla düzeltebiliyoruz. 3 değil bizim sınırımız, 6. Cihazlara göre de farklılıklar gösterebiliyor bu. Biz aslında firma adı vermek doğru değil herhalde ama bir teknolojiyi, NASA'nın ürettiği bir teknolojiyi kullanıyoruz. iDesign dediğimiz bir teknoloji. Bununla gözün her noktası ayrı ölçülerek, ki astigmatta bu çok önemlidir, astigmatı çok daha yüksek değerlerde düzeltebiliyoruz. Bir sorumuz daha vardı sanki. Evet, düşük numaralara yapabiliyor muyuz? Şimdi şöyle, ameliyat sonrası benim hastalara özellikle söylediğim işte 4-5 numarayı çok mutlu ederiz. Çünkü bir 0,50 kalsa bile hasta çok mutlu olur. 4-5 numaradan 0,50'ye düşmüştür. Ama 0,75 bir numarayı ben 0,50'ye düşürdüğümde çok mutlu olmaz. Bu ameliyatlar bir metale atış yapılıyorsa lazer, aynen bıraktığınız gibi lazer atışı kalır. Ama canlı dokuya yaptığımızda canlı dokunun bir cevabı var. Ve o cevaba göre de bir miktar numara kalabiliyor. Bu iyileşme cevabıdır. 0,25, 0,50, 0,75. Hani ameliyat sonrası bile böyle bir numara kalıyor. Zaten toplumda çok iyi görüyorum diyenleri toplasanız 0,50, 0,75 vardır aslında herkeste hemen hemen. Özellikle astigmat, ama çoğumuz farkında değiliz. Biz şimdi bir 0,75 bir numarayı düzelttiğimizde hastanın doku cevabı ile beraber bunun 0,50 kalacağını hastaya söylediğimizde ne kadar mutlu olur tartışılır açıkçası. Elbette yapılır, yapılmaz değil. Ama bu ameliyatlardan sonra çok küçük artık numara dediğimiz doku iyileşmesine bağlı bir takım numaralar kalabiliyor. Çok küçük. Burada işte o çok küçük numaraları düzeltmek hastaya ne kadar mutluluk verir? Bunun hepsini hastaya anlatmak lazım. Yoksa yapılır.
Evet hocam, hastalarımızdan gelen ben soruları size yönetmeye devam ediyorum. Lazer ameliyatı kanamalı bir ameliyat mı?
Aslında kanamalı bir ameliyat değil. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir dokunun kanaması için damarlı olması gerekiyor. Kornea damarsız bir doku. Fakat bazen kontak lens çok uzun süre kullanıldığında korneanın periferi dediğimiz daha sınır bölgelerinde damarlanmalar başlayabiliyor ki zaten bu hastaların artık kontak lens kullanımına son vermesi gerekli. O bölgelerde bahsettim size bir tabaka kaldırıyoruz. Tabii onu bir şekilde lazer de olsa bıçakla da olsa keserek. Lazer de aslında bir kesme işlemi. Ama pürüzsüz bir kesme. Ve o damarlara denk gelirse evet çok ufak kanamalar olabiliyor ama hasta kalktığında o kanamayı fark etmiyor. Biz ameliyat sırasında çok küçük belki nokta tarzı kanamaları görüyoruz. Kanamalı bir ameliyat değil kesinlikle. Ağrılı bir ameliyat mı? Ameliyat sırasında bir ağrı duymuyorlar. Öncelikle hastalar anlattığımda ona da çok şaşırıyor. Ameliyat 10 dakika kadar sürüyor ki iki cihazı birden anlatıyorum. Ve 10 dakika girdisi çıktısıyla beraber 10 dakika. İlk o kesme işlemi 15 saniye sürüyor bir göz için. İki göz toplamı 30 saniye. Sonra tek ikinci cihazı alıyoruz. İkinci cihazda hastanın numarasına göre değişir süre. Çünkü numarasına göre tıraşlıyorsunuz dokuyu. İşte 2 numara çok daha kısa sürebilir, 4 numara biraz daha uzun ya da astigmat eklendiğinde süre biraz uzayabilir ama genelde 30 ila 1,5 dakika arasında, 30 saniye ile 1,5 dakika arasında sürüyor. Toplamda aslında işlem 2-2,5 dakika gibi. Çok kısa bir işlem. Ve hastalar bu ameliyat sırasında kesinlikle ağrı duymuyor. Ağrıyı akşam bazen hissedebiliyorlar. Onu da hastaları uyarıyoruz. Hani hafif bir ağrı ya da böyle bir dolgunluk hissi hissedebilirsiniz. Bu geceyi uyuyarak geçirin diyoruz. Ertesi gün çünkü çok rahat bir güne uyanacaklar. Bir de hastaların sorusu bazen ne zaman görmeye başlayacağım, o da önemli. İlk gün daha kalktıkları anda görmeye başlıyorlar ama suyun içinde gözlerimizi açtığımızda nasıl görüyorsak o şekilde. Suyun içinden bakar gibi. Ertesi sabah kalktıklarında pırıl pırıl bir görmeleri başlıyor. Tabii ameliyat her şey yolunda gittiyse.
Hocam aslında çok kısa süren ve göz kusurları arasında tedavi yelpazesi geniş bir olan bir yöntemden bahsediyoruz değil mi?
Evet, aynen. Geniş ama dediğim gibi bir takım kısıtlamaları var yine de onlara çok dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi en önemli ilk şey hastanın isteği. Bu bir hastalık değil. Hastalar bazen bana soruyor, siz ne yaparsınız? Bu benim karar verebileceğim bir şey değil. Hekim olarak bizim buradaki durmamız gereken nokta hastanın gözüne zarar verir miyiz bu ameliyatta? Hastanın gözü ameliyata uygun mu? Çünkü bu isteğe bağlı yapılan bir ameliyat, tekrar söylüyorum. Tamamen aslında kozmetik bir ameliyat. Hastalar gözlükten kurtulmak için geliyorlar. Evet, sonuçları çok iyi. Bu arada tüm dünyada uygulanan en yüksek orana sahip ameliyattır. En düşük komplikasyon oranına sahip ameliyattır. Gerçekten riskleri evet çok düşük. Dünyadaki en çok uygulanan ameliyat. Bir de hastaların en çok sorduğu soru, bilmiyorum size geldi mi? Neden göz doktorları daha az uyguluyor bu ameliyatı? Evet, aslında toplumda bu oran %20, göz hekimlerinde %35. Ama şimdi %35 dediğiniz zaman hastalar bekliyor ki %100 göz hekimlerinin hepsi uygulasın. Belki gittiği o anki göz doktoru gözlük takıyor olabilir. Başta söyledim, bu isteğe bağlı ameliyat. Göz hekimi istemiyor olabilir. Hani bunu sorgulamak aynen öyle.
Gözlük takmayı seviyor olabilir. Mesela ben de seviyorum, yakıştığını söylüyorlar o yüzden.
Aynen öyle. Hatta bazen hastalara diyorum ki bir plastik cerraha gittiğinizde burnunuzu düzeltmeye siz niye düzeltmediniz diye sorar mısınız? Bu isteğe bağlı ameliyat. O yüzden hani aslında bunu çok da hastalar arasında çok konuşulan bir şeydir. Hani göz hekimlerini çok yargılamamak lazım. Aslında en yüksek oran göz hekimlerinde yaptıranlar. Bu bir ameliyat sonuçta. Buna istekli olarak karar vermek lazım ki %35 hiç az bir oran değil göz hekimleri arasında. Bildiğimiz için ameliyatın risklerinin az olduğunu, o nedenle de hani bizler de güvenle karar verebiliyoruz ama isteyenler için.
Evet hocam, son olarak lazer ameliyatından sonra diğer göz ameliyatları yapılabilir mi?
Evet.
Bunun en başında da kataraktı sormuşlar.
Hastalar bunu çok soruyor gerçekten. Az önce de söyledim, bu kornea dokusuna yapılan bir ameliyat. Yani gözün üst tabakası, gözün bölümleri var. Mesela katarak daha içte bir bölge, gözün merceği ya da lensi ile ilgili bir hastalık. Bizim hepimizin doğal doğuştan itibaren gözümüzün içinde bir mercek var. Bunun bulanıklaşması katarakt. Ve biz bunu alıyoruz, değiştirip yerine yapay bir mercek koyuyoruz. İkisi farklı bölgeler, çok rahatlıkla ikisi yapılabilir. Aynı seansa yapılmaz. Onu bazen soruyorlar, işte hem katarak hem göz çizme olur mu? Hayır, aynı seansa değil, ikisi farklı ameliyatlar.
Ama birbirine engel değil. İşte 20 yaşında lazer ameliyatı olmuş, 50 yaşında kataraktı olmuş. Çok rahatlıkla o ameliyat oluyor. Ya da göz tansiyonu ameliyatı. Bunlar hiç birbirine engel değil ama hastanın şunu çok iyi bilmesi lazım. Dokümanlarını hastaneden alsın lütfen. Çünkü biz mercek ölçümünü yaparken katarakt ameliyatında ameliyat geçirmiş, lazer ameliyatı geçirmiş ölçümlerini farklı hesaplıyoruz. O nedenle hastalar her zaman o ölçümlerini alsın. Biz ameliyat önceki numaralarını bilmek durumundayız. Onunla ilgili bir hesap var çünkü. Çok yıllar önce, 20 yıl önce bu ameliyatı yaptırmış hastalar bazen geliyor. Ellerinde hiçbir doküman yok. Orada hesapta bazen ufak tefek sapmalar oluyor mercek hesabında. Öyle bir belki sıkıntı olabilir ama ameliyat yapılmaz diye bir sıkıntı yok.
Evet.
Şunu da söyleyeyim, hastalar bir şey daha soruyor. Bu ameliyat birkaç kez yapılabilir mi? Gözün kornea tabakasının kalınlığı çok önemli. Bazen evet 3 verebilir. Kornea tabakası yeterliyse.
İncelendikten sonra.
Evet.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sağlık ve Yaşam programının sonuna geldik. Değerli hocamız Profesör Doktor Safiye Yılmaz konuğumuzdu. Lazer ameliyatlarını her yönüyle konuştuk. Efendim, diğer programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.